Evet. Bugün hatırlarsanız sinir olduğum bir şey olmuştu. <coughs> Koca evde şunu gümüş yaptık. Ben ona kayıttan baktım. O 9 saniyeymiş, biz 10-18 yapmışız. Bu sefer bu hatayı düzeltiyorum. Hadi bakalım. Tamam. 9 dakika. Tamam, 9 dakika. 9 dakika abi. Abi 9 dakika. Chat 9 dakika. Chat diyorum, canlı canlı yayındayım. Aman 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 aman. Bum. Bum bum bum. Çiki çiki. Hoppa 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 çupa çupa hoppa çupa. Mastike çupa papa fantastike rapçiler ottu dike. Nara otur dike. Çiğ köfte ayran sen bana hayran. Çiğ köfte ayran sen bana hayran. Çiğ köfte ayran sen bana hayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran. La papi. Çiğ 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 köfte ayran. Abi şu an acayip ilerliyoruz. Yani bayağı iyi gidiyoruz şu an.
İkinci deneme. Alıştım artık. 9 saniye, ay 9 dakika artık biliyorum onu da. Bu sefer yapabileceğiz. O zaman stres mi vardı yani? Ne kadar olduğunu bilmiyordum. 3 dakikadayız ve resmen 100 tane topladık. Arkadaşlar her videoda dediğim gibi bir kaslar vardır. Videoyu izler, güler, eğlenir, like atar ve abone olur. Bir de inceler vardır. Sadece videoyu izler, güler, eğlenir ve gider. O en iyisi. Bir de cancıklar vardır. Cancıklar videoya bildirimlerini de açar ve her videomuza gelirler. Yeni izleyicilerimiz, yeni izleyicilerim, yeni izleyicilerim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutma ve bildirimleri de aç ki sen de bir cancık ol. Şu an Efso ilerliyoruz abi. Sen yapacağım ya. Ha, öyle bir his var şimdi yaptık sanırım ya. Bir de Wednesday'ler vardır. Wednesday'ler sadece videoyu izler. Tabi Wednesday'ler diye bir şey yok. Ben kafadan attım. Wednesday izlemiyorsanız da çok güzel. Ben daha yeni başladım. Biri izledim de yani ikiyi izlememiştim. İkiye yeni başladım. Sen de izle hele iki çok güzel. Spoiler vermeyeceğim. Ben şurayı. Olmaz, ben spoiler değilim dostum. Bombaya.
Yaptım mı orada, yaptım. O da yapamadık mı lan? Yapamadık ya. Ya da yaparız be. Ben ya ananı ya, neye düşüyor ya? Abi süre gittikçe azalıyor. Ananı ya. Süre gittikçe azalıyor. Dikkatli olmamız lazım. 2 dakika kaldı. Çok dikkatli olmamız lazım hem de. Hadi hadi. Abi. Yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Tamam, sakinleş, sakinleş, sakinleş. Sadece sakin ol. Sadece sakin ol, sadece sakin ol, sadece sakin ol. Sadece sakin ol, sadece sakin ol, sadece sakin ol. Sadece sakin ol, sadece sakin ol. Sakin, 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 sakin. Sadece sakin ol, sadece sakin ol, sadece sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sadece sakin ol. Sadece sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Bomba ya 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 bomba ya bomba ya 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 bomba ya. Sadece yarım saniye.
Tam umudum kalmamışken Aga be. Gitti ya, gitti ya. Hiç umudum kalmamışken ve güneş parlar bazen. Devam lan. Gitti. Elveda. Dermişim tabii ki de şu altınları hemen kapat. Oğlum parama bak. Hala kozmik ayı var. Deli gibi deli dehşet param var. Öyle böyle param var. Tamam. O zaman bir sonraki denemede görüşmek üzere. Bye.